Değerli izleyiciler, AFŞİN Haber Merkezi'nde kıymetli bir misafirimiz var. Ee, iş dünyamızda önemli bir isim, BAĞCIOĞLU Baharat Yönetim Kurulu Başkanı Nusret Bağcı şu anda bizlerle birlikte. Ee, Kahramanmaraş ve ilçeleri ziyaret kapsamında AFŞİN Haber Merkezi'nde ziyaret ettiler. Bugün kendilerini misafir ettik. Gördüğünüz gibi elimizde Bağcıoğlu e, Baharat'ın ürünleri mevcut. Biz öncelikle Nusret Bağcı kimdir tanımak istiyoruz efendim.
Nusret Bağcı bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu, Kahramanmaraş'ın Ölçü köyünde dünyaya gelmiş acizane bir kuldur.
Güzel. <laughs> Şöyle yapalım.
İnşallah.
Ee, BAĞCIOĞLU Baharat ne zaman e, hizmete başladı ve şu an neler yapıyor?
Bağcıoğlu Baharat, e, babadan ikinci nesil olaraktan biz e, devralar, bin dokuz yüz seksen yılından günümüze kadar devam eden, iki bin on yılında şirketleşerekten kardeşimle birlikte şirket ağı kuraraktan faaliyetine devam edip yöresel Kahramanmaraş biberimiz, coğrafi işaretiyle tescillenmiş biberimizi daha kaliteli tüketicilerimize nasıl sunabiliriz ilkesiyle hareket eden bir firmayız.
Evet. Güzel. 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 Evet. Peki kimler var yönetim kurulumuzda?
Yönetim kurulu olaraktan ben acizane Nusret Bağcı ve kardeşim Resul Bağcı, iki kişilik bir yönetim kuruluyla devam ediyoruz.
Güzel.
Artık şirket müdürlerimiz ayrı, isimlerini zikretmeyelim.
Peki şöyle, sadece biber üretilmiyor. Neler var ürünler olarak?
Yani
<clears throat>
şimdi tabii ki başta yöremizin e, coğrafi işaretiyle tescillenmiş biberi olmazsa olmazımız olaraktan bu bunun ve çevresinde baharat grubu olaraktan adlandırdığımız e, nedir bu?
Tamam. Evet.
Birkaç tanesini örnek vereyim, binlerce var da.
Evet.
Karabiberdir, nanedir, kekiktir, kimyondur, e, çörek otudur gibi birçok ürünler.
Güzel.
Yani baharat mutfağımızda ne varsa e, kısa özetiyle Bağcıoğlu Baharat'ta mevcuttur.
Evet. Güzel.
Artı bunun yanında e, nedir? E, bitkisel ürünlerimiz.
Evet.
E, ne diyoruz? E, alternatif tıp olarak tabir ettiğimiz bitkisel ürünlerimiz Bağcıoğlu Baharat bünyesinde bulunmaktadır.
Çok güzel.
Bunları da güzel bir şekilde.
Ee, şöyle hem ekonomimize hem de istihdama katkı sunuyorsunuz bu noktada. Ee, ne kadarlık bir alanda çalışma yapılıyor Bağcıoğlu Baharat'ta?
Şimdi Bağcıoğlu Baharat yeni e, bünyesine kattığı alanla birlikte yedi bin metrekare kapalı alanda e, bir fabrika tesisi ve aynı zamanda İstanbul İstoç'ta önceden toptan var iken Mahmut Bey Bağcılar e, da ikinci yaklaşık bin metrekare bir kapalı alanıyla da toptan tüketim olaraktan dağıtım ağında ikinci bir şubesinde bir Nisan itibariyle açmış bulunmaktadır.
Çok güzel. Çok güzel. Hı hı. Aynen. Hı hı. Güzel. Ee, tabii değerli izleyicilerimiz e, yabancı değil, özellikle takip ediyorsunuzdur. Geçtiğimiz haftalarda Bağcıoğlu Baharat'ın e, İstoç haricinde bir de e, Bağcılar Mahmut Bey'de ikinci bir şubesiyle hizmet vermeye başlamış oldu.
Aynen. Aynen.
Açılış yaptınız. Oraya da hayırlı olsun diyelim biz inşallah.
Aynen. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki şöyle, özellikle baharat noktasında veya işte bu şekilde yöresel ürün noktasında sizler daha çabuk ulaşıyorsunuz artık tüketiciye.
Evet. Evet.
Bir mesaj vermek gerekirse bu ürünlerle alakalı neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, Malumunuz herkesin bildiği gibi gerek televizyonlarda da çıkan taklit ve tahriş ürünler noktasında biliyoruz hepimizin, her firmaların bir sıkıntıları var bu anlamda.
Evet. Evet.
Dolayısıyla markalı ürünleri tercih etmelerini her zaman için bilindik firmalardan, gıda çünkü çok önemlidir. Yani gıda alacağız derken zehir almamamız gerektiğini düşünüyorum ben bu anlamda.
Tabii.
Onun için bilindik markalar tercih etmeli her zaman için.
Güzel.
Çünkü bilindik markalar derken burada bilindik markalar sürekli denetim içerisindedir.
Tabii.
Yani sık sık e, gerek Tarım Bakanlığı bünyesinde gerekse diğer e, kurumlar açısından e, sürekli halkın önünde olduğu için ürünleri sık sık denetime gidiyor.
Evet.
Ağı geniş olduğu için her yerden, Türkiye'nin her bir bölgesinden gidebiliyor.
Doğrudur.
Dolayısıyla bunlar üretime çok daha önem verirler.
Tabii.
Gerek hijyen, gerek kalite ve kaliteli ürünü aynı zamanda daha makul fiyatlarda tüketiciye sunmayı bu firmalar her zaman için kendilerine şiar edinmiştir.
Çok güzel. Abi ben kolaylıklar diliyorum sizlere.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ziyaretiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Eyvallah.
Bu fırsatı verdiğiniz için de biz de sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Şimdi değerli izleyiciler, tabii şöyle bir şey. Ee, Bağcıoğlu Baharat'la birlikte biz e, özellikle Kahramanmaraş'ımızın e, tescilli e, ürünü biberi biz İstanbul gibi bir metropol kentte tüm hemşerilerimize tavsiye ediyoruz. E, mutlaka e, biraz önce Nusret Bey'in de söylediği gibi yani e, denetimleri sürekli olarak yapılan ve özellikle de e, sağlıklı ve nasıl diyelim daha seri üretim yapan e, bu şekilde ürünleri bizler tavsiye ediyoruz efendim.
Hijyen, hijyen ortamında diyelim.
Hijyen ortamında aynen, aynen.
Merdiven altında. Aynen. Teşekkürler.